Yasuo mu geldi buraya? O zaman yandık şimdi. Lane değişmişler ya. Bunda şimdi şey var, ölümcül tempo var. Çok hızlı vuracak. Benim rune stacklemem gerekiyor. Belki Yasuo'yu alırım. Hani şey, birazcık olumlu düşünüyorum. Dikenlerek falan alırız. Bu adam nasıl bu kadar hızlı Q attı? Çok hızlı değil miydi? EQ yaptı ve hemen hortum attı. Bakalım aynısını yapacak mı? Oha, bu ne yapıyor? Böyle bir şey var mı Yasuo'da? Sanki ona benziyor gibi. Script değil mi şu an bu? Bakalım belli olacak. Hortumları çok saçma atıyor. Yoksa bilerek mi atıyor belli olmasın diye. Böyle bir hortum atma yok bence ya. Yine mi script geldi yoksa? 190 öyle gibi duruyor. Script mi? Evet. Öyle gibi. Ama güzel oynadık bak. Nereden Q'su var bunun? Atacak mı? Atmadı. Üstüne atlamamı bekliyordu. Hortum 2 saniye bile sürmüyor ki. EQ yapıyor hemen hortum atıyor. Böyle bir hortum atma script oluyordu. Çünkü attığım Yasuo videosu öyleydi. Direkt atması garip. Bak hemen atacak mı? Bak anlayacağız. Stack dedi. Bak hemen attı. Böyle bir Q atma yok. Script arkadaşlar. Oynayışı görüyor musun? Şansı varmış. LoL'de en sevmediğim olay. Bak 99'da ne 99? %100'de kaldı. Bu ne? Ben 6 olmayı bekliyorum burada. Müne falan vuruyorum böyle. Ulti basacaktım. Zaten reportlayacağım ki. Bak atmasına bak ya. Ama bu sefer öldü. Hortum direkt çıkaramaz hiçbir Yasuo böyle. Bu kadar da belli olmaz ki ya. Bir de yayındayız yani. İsmine bakın. Lili'ye burada yetenek atacaktı. Animasyon çıkmadan duvarı açtı ve içinden kaydı. Her şeyini engelledi. Zaten çok belli oluyor aslında. Ama sal beni. Almayacaksın değil mi bu sefer? Bu ne? Var mı bu kadar hızlı Yasuo oynayan? Ama güzel oluyor bak, yayındayken denk geldi. Neyin dışı gelse kim görecek ki bunu? Bu maç belki penta atabilir. Bakalım fight'ta neler yapacak. Kaymasını merak ediyorum hortumları falan.
Tamam, bu sefer erittik. Program bozuldu galiba. Şimdi bakalım benden kesebilecek miyim? Vampir asası var. Beni alabilir. Niye ulti basmadı? Bekliyordum ulti basmanı. Bu ne ya? Şu hıza bakar mısınız? Ben çok fazla vuramadım. Keserim diye atladım. İşte önceki script yasuo videosundaki yorumlarda şey vardı. Adamı savunuyorlardı. Hani işte ürün var. O sayede o kadar hızlı Q atıyordur diye ama böyle bir Q atma şeyi yok. Bak nasıl engelliyor W'su da. Hadi ben de Katarina kötü oynuyorum da. Adamı yaptı bambaşka bir şeye. Tamam, bedava killimizi aldık. Bak şimdi alameti var. Acaba nasıl oynayacak? Geliyorum. Bu sefer direkt hortumu fırlatmıyor. Biraz bekletiyor gibi. Beni nasıl tuttun sen ya? Oo, yasuo da güzel Q flash yaptı. Onu da kestiler. Hiç bota gidemedim. Denemek lazım. Zaten şu an midden kill almak çok zor. Bak yasuo geldi. Adam benim takip ediyor yoksa. Yardım yardım yardım. E'ye bastım sürekli, olmadı. 1000 gold verdi. <laughs> Abi çalmasaydın yani, şey yaptık yine. Takım oyunu arkadaşlar. Suikastçıyım ya. Adam gelen ne yapacağı belli olmaz. Öldü. Gelme gelme gelme. Hayır. Ya olamaz ya. Yasuo geliyor arkasından. Beynimiz öldü galiba. Evet. Hepsi birden girince. Nashor az kalmış. Bedava kill var. Gelsene buradan. Bak ama buradan gel. Niye buradan gidiyorsun? Q'sunu yemedik. Ama ne işe yaradı? En falan da yok. Az daha ölecektim ya. Hadi kuleye alalım. Kana susamış da almış.
Şuradan çıkalım. Sorakamızı kurtaramadım. Kule onu döndü ya. Fizyoloji bilerek kısa yaptım. Çok kişi sıkılmasın diye. Uzun yaptığım zaman izlenmiyor arkadaşlar. Hani çok kişi çıkıyor hemen. Şu oynayışa bak ya. Vayne'in ESN W açtı, gördünüz mü? Yasuo'ya 5 kişi reportlayalım bakalım işe yarayacak mı? Belki bildirim falan gelir. Bu da ölmedi. Tamam, Soraka'ya gitti. Çok gereksiz zorladım. Bakalım şimdi Yasuo'ya. Bak Vayne tam E'ye basacak. Tam o anda W açılıyor. Hortum tam ucu denk geliyor. Bunu da aldı. Soraka da öldü. Kayacak galiba. Attı hortuma bak ya. Bir saniye bile sürmüyor. Ya şu anki hesabın ligi altın 1. Altın 1 liginde birisi böyle oynayamaz. Çünkü altın liginde çoğu kişi script'i bilmiyor arkadaşlar. Zaten o liglerde açıyorlar. Farkında olmuyor. Diyor ki adam çok iyi oynamış diyor. Ama aslında adam hile. Elmas liginde falan açsa zaten direkt anlaşılacak. Tabi oyunu bitirmezse adam. Ya bu sefer atmadı. Ölecek misin Yasuo? Bu neden vurmuyor buradan? Bakın altın 2 adam. Ama hiç Yasuo main değil arkadaşlar. Değil mi? Challenger Smurf. Bak 13'e 1. Zaten belli olmuyor mu birazcık? Çok bilmiş kardeşim benim yazmış. İşte yapacak bir şey yok. YouTube'da kendilerine bakarlar ama sorun yok diyorum, yeni hesap alırlar.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?